Hepiniz tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale videosu çekiyorum arkadaşlar. Ve şimdi Clash Royale'de yarına getireceğim bir video atacağım. Ve gördüğünüz gibi burada dev sandığım var. Ve arkadaşlar herkes buyurabilir bu klana. Ve arkadaşlar 2-2 kart iksir mücadele çekiliş mücadelesi gelmiş. Ve arkadaşlar burada efsanevi sandık var. Şimdi burada sıradanları patlatacak. Ender 2 destansı ve arkadaşlar sonra da bir efsanevi sandık. Ve arkadaşlar eğer şimdi şey diyorsam ve efsanevilerimi göstereyim. Ve taç sandığından bana elektro büyü çıkmıştı. İlk seviye yaptım arkadaşlar. Ve burada buz büyücü gördüğünüz gibi kıvılcım elektro büyücü 2 seviye oduncu. Ve arkadaşlar size desteğimi göstereyim. Destem mükemmel arkadaşlar. Eğer Goblin çetesinin yerine şey koyalım arkadaşlar. Şimdi neyse burada bir destan sandık var arkadaşlar. Video içi bayağı hazırlamıştım arkadaşlar ve bu da benim yeni yeni kanalım arkadaşlar, hani açtım. Ve şimdi 2-2 mücadelesine hızlı maçla girelim. Girelim bakalım. Arkadaşlar bu videoya bir ya da iki like gelirse çok sevineceğim arkadaşlar. Ya da kanalıma abone olursanız. Kanalımda abone olun arkadaşlar. Biraz sesi kısalım. Normal. Ve kardeşim. Şimdi elektro büyücümüz tutacak ikisini de. Ve arkadaşlar maç iptal edildi. Maçı bırakmak zorundayım. Nereye atıyorsun lan sen? Arkadaşlar maçı bırakmak zorundayım. Çünkü yenildim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yenildik. Ve arkadaşlar yok ne? Arkadaşlar bu bir maçımız olamaz. Daha maçlar atacağım. Son maçımız olamaz. Ve arkadaşlar şimdi şuradan biz bir el babarlam. Arkadaşlar ben çok yanlış yaptım. Kaybettik. Ve arkadaşlar şimdi burayı sık yerden bunu durduralım. Kıvılcımı şimdi salacağım direkt. Kıvılcıma da iksir etmeyecek galiba, elektro öne geçecek. Aynen arkadaşlar. Şimdi şuradan bir kıvılcımı gönderelim.
Ve arkadaşlar şimdi böyle gidiyor maçlar. Şimdi üçüne de vuracak oradan. Yes, birini vurdu. Şimdi sen vur cellat, aferin. Ah ya, yıldırım atmasaydın. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kıvılcıma vuruyor bu mega alkol arkadaşlar. Bastır lan bastır. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kaybettik maçımızı. 44 dakikamız olsa arkadaşlar rakibimiz 3 taş da yapabilir. Bize fark etmez. Ve şimdi arkadaşlar böyle canlı falan videoları çekiyorum ben Face'ten. Face'ten benim şimdi kanalıma eğer abone olursanız beni Face'te linkimi atarım arkadaşlar. Oradan bana mesaj atarsınız. Ne istiyorsanız yapalım arkadaşlar, yapacağım arkadaşlar, çalım yok. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yenildik. Son bir daha maç atacağım arkadaşlar. Videoyu çok uzatmayacağım. Yenildik. Ve arkadaşlar yakında çekiliş yapacağım. Arkadaşlar. Hem de YouTube kanalımdan çekiliş canlı yapacağım. Şuradan bir kart isteyelim arkadaşlar. Ne isteyelim, ne isteyelim. En yakın olan. Neyse arkadaşlar ben Valkyrie'yi seçeceğim. Son bir daha maç atalım arkadaşlar. Ve dev sandığım videosu yarına da gelecek arkadaşlar. Şimdi Rio diye bir rakibimiz geldi. Bakalım neler olacak maçımızda. Şimdi ben buz büyücüğünden göndereceğim. Bir dakika. Tamam. Şimdi ben bunları böyle hepsini göndereceğim. Şimdi Elit Barbar, sen buz büyücüye bakar mısın? Tamam, sıkıntımız yok. Neyse ya. Uf. Hadi vurun vurun bir daha bir daha. Aferin sana. Bu arkadaşlar rakibimiz de güzel, iyi oynuyor. Güzel oynuyor. Niye gülüyorsun ya sen? Ana tek atma. Tek atma lan. Tamam. Sıkıntımız yok. Sıkıntımız yok. Ve arkadaşlar sıkıntımız şimdi geldi. Çok fena. Geldi arkadaşlar. Şimdi cehennem sen alırsın onu, aferin. Alırsın alırsın. Aferin aferin oğluma. Ve arkadaşlar maçı yendik. 3 taça direkt gideceğim. Şimdi oduncunun öfkesine belki 3 taç. 3 taç belki ve 3 taç arkadaşlar geldi. 3 taç ve 3 taç.
Ve arkadaşlar, gerçek maçta atacağım. Son bir kere. Bir gerçek maçta atalım. Ve arkadaşlar, şimdi bir de desteği değiştirelim. Atacağım bu arada 3 seviye cadıyı 5 yapmak zorundayım arkadaşlar. Şimdi golemimizi goblin çetesinin yerine koyduk. Destek kaç iksir oldu? 4.8, tamam. 4.8. Oo arkadaşlar, çok güzel bir rakibimiz geldi. Full efsanevi. Sadece prens, bir de prens. Prens büyücü. Arkadaşlar, şimdi ben burada savaşı bitirip videoyu keseceğim arkadaşlar. Yarın sabah video devamını gelecek. Dev sandığı açar arkadaşlar. Eğer abone değilseniz abone olursunuz arkadaşlar bana. Lütfen yani. Ve arkadaşlar, şimdi burada vurun, öldürme elektro, tamam. Sıkıntımız yok. Prensesimiz efendi ölmez. Oha, şunlara bak arkadaşlar. Büyücü elektro büyücü ne yapıyor? Çok fena yapıyor. Combo destesi. Lan. Buz golemi nereden geçti? Hiç şuna bakmadan gitti ya. Neyse. 3 taç. Teşekkür ederim. Herifim video içi. Ve son bir daha maç atacağım arkadaşlar. Ama gerçek maçımız olacak o da. Savaşalım bakalım gerçek maçımızda. Tapa Patio. Tapa Tio diye bir rakibimiz geldi. Belli değil ne biçim adı bunun. Ve arkadaşlar, bu maçta yenelim bu maçı videonun sonuna. Arkadaşlar, like gelirse ya da abone çok güzel olacaktır. Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi rakibimiz yeniyor. Ve şimdi arkadaşlar, size önereceğim desteleri fotoğraf falan koyacağım arkadaşlar. O desteleri eğer şey derseniz benim için. Ve arkadaşlar, benim de elektro büyücüm şuraya, elektro büyücümün ben telefonu sıfırladım içi arkadaşlar. Ve şimdi burayı biz bir golemi atalım. Aynen, golemi atalım.
Ve arkadaşlar, eğer videomuz Pekka'mız varmış arkadaşlar. Pekka varmış herifimizde. Rakibimizde, herifimizde dediğime bakmayın. Ve şimdi okları göndereceğim. Ve bam. Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi minyon sürüsünü benim arkadaşlar, bir daha bir dakika. Benim elektro büyücüm atar onları tek. Yes be. İşte bu. Ama arkadaşlar, sıkıntımız buradan büyük. Pekka'mız fena yapacaktır. Büyük bir ihtimal. Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi rakibimiz 3 taşçımızı yaptı bize ya. Lan alacak alacak lan alacak. Lan tutturalım. Bir dur bir dur. Ha, tamam. Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi rakibimiz yendi. Yapacak çalımımız yok. Ve rakibimiz yendi arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yarına videomuzu göndereceğim dev sandıkla. Görüşmek üzere. Ve.